Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, hepinize Aralık ayından merhaba. Nihayet iki bin yirmi yılını bitiriyoruz. Önemli bir aydayız. otuz Kasım'da İkizler Burcu'nun sekiz derecesinde bir ay tutulması gerçekleşti. İşte bu etkilerin en yoğun olduğu aydan geçiyoruz. Etkiler önümüzdeki altı ayda da ön planda. Özellikle bir de on dört Aralık'ta yine bu hatta Yay burcunda bu sefer bir güneş tutulması gerçekleşecek. Yine e, yoğun etkilerin altı ila bir yıla kadar devam ettiği süreçlerden geçiyor olacağız. Bu alan İkizler Yay hattı haritalarınızda gelir gider dengeniz, bütçeniz, yatırımlarınız, kazançlarınız, alacak verecekleriniz, borçlarınızla alakalı miras, nafaka, prim, bonus gibi alacaklar olabilir, kredi başvuruları olabilir. Eşinizin, ortaklarınızın gelirleri, iş hayatıyla ilgili kazançları dikkat çekiyor olabilir. Bu süreçte yine sağlığımıza da dikkat etmeliyiz. Keza ameliyat gerektiren durumlarla da karşı karşıya kalabiliriz. Evet, şimdi bu tutulmanın etkisinin en yoğun hissedildiği bu günlerde bir detaylara bakacak olursak iki Aralık'ta Merkür Yay burcuna giriş yapıyor olacak. Merkür'ün Yay burcuna girmesiyle beraber burası maddi ve manevi kazançlar alanınız. Parasal konularda bazı yatırım fırsatları ortaya çıkıyor olabilir. Özellikle gelirinizi artıracak konularda imzalar atmak için uygun bir dönemden geçiyorsunuz. E, bütçe planlaması, nereye para harcadığımız, e, gelirlerimizi nereye yönlendirdiğimiz çok önemli. Bunları dikkatlice incelemeniz ve detaylara inmeniz gereken süreçlerdesiniz açıkçası. Tutulmanın etkisinin en yoğun hissedileceği günler bu aylar, bu ay dedik. sekiz on Aralık civarı özellikle o sosyal çevrenizden, özellikle belki bir sizden para yardımı isteyen olabilir arkadaşlarınızdan ya da size destek olmak isteyen kişiler olabilir. Yine iş hayatınızdaki gelirlerinizin dikkat çektiği, kazançlarınızın dikkat çektiği süreçlerdesiniz. Para kayıpları ön planda olabilir yine. Özellikle işinizle alakalı, kariyerinizle alakalı bazı değişim ve dönüşümleri de yaşadığınız bir ay. Evet, ardından on dört Aralık'ta Yay burcunda bir tam güneş tutulması olacak. Şimdi ikinci ev bizim çalışarak elde ettiğimiz kazançlarımızla alakalıdır. Hem finansal yükümlülüklerimiz hem sahip olduğumuz maddi varlıklarımızla ilgilidir. Ee, karşısı sekizinci ev ise başkalarının parasından elde ettiğimiz gelirlerdir. İşte ne bileyim miras gibi, e, nafaka gibi, krediler gibi. İkinci evimizde gerçekleşecek bu Yeni ay etkisi, yani güneş tutulması tam tutulma olması açısından etkisi çok kuvvetli. Yay burcu özellikle ateş olduğu için hızlı ve değişken koşulları gösteriyor. Yani maddi konularla ilgili, kariyerimizle ilgili bazı değişken durumlar, yenilikler bir anda hayatımıza giriyor olabilir. Yöneticisi Jüpiter'e baktığımda üçüncü evde duruyor. Anlaşmaları imza, e, temsil eden alanda. Demek ki bir ticari anlaşmaya, bir iş anlaşmasına imza atabilir bazı akrepler. İşiyle alakalı terfiler, yeni iş fırsatları bazı akreplerin karşısına çıkacaktır. Aynı zamanda burcunuzda bulunan Venüs'ten de Jüpiter çok olumlu bir destek alıyor. Özellikle belki ikili ilişkilerinizden destek göreceğiniz bir süreçtesiniz. Evet, e, tutulma aynı zamanda Mars'tan da destekli olacak tutulma enerjisi. E, Mars altıncı evinizde, bu alan hem günlük rutininiz, günlük temponuzu gösteriyor. Son derece yoğun çalıştığınızı gösteriyor. E, ikili ilişkileriniz yine iş arkadaşlarınızla ilgili biraz gerginlikler olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Özellikle otorite konumundaki kişilerle e, bazı e, söz düelloları, iletişimsel problemler yaşanabilir. Sağlığımız da burada mercek altında. Sağlığımızla ilgili problemler çıkabilir. Sağlığa da dikkat etmek, check-up'larımızı aksatmamak gerekiyor. Evet, devam ediyorum. Yeni ay, yani güneş tutulmasının ardından on altı Aralık'ta Venüs Yay burcuna geçecek. Venüs'ün de Yay burcuna geçmesiyle işte bu para ile ilgili konular, iş hayatındaki bu yenilikler hemen güneş tutulması haftasında aslında olumlu bir enerjiyi buraya getiriyor olacak. Bir şekilde maddesel değerler son derece ön planda. Para kazandığımız, gelirimizin arttığı bir süreç. Lükse para harcamak isteyebiliriz. Özellikle yeni yıl geliyor, sevdiklerimize hediyeler almak isteyebiliriz. Yatırımlar yapacağımız bir şekilde paranın da bizim cebimize gireceği süreçlerden geçiyor olacağız. on yedi Aralık'ta Satürn Kova burcuna geçecek. Siz akrepleri Satürn'ün Mart iki bin yirmi üçe kadar özellikle Kova burcundaki bu transiti son derece sizi yakından ilgilendiriyor. Çünkü haritalarınızın en dip noktası ailenizi, yuvanızı, evinizi, köklerinizi, sahip olduğunuz mallarınız, gayrimülklerinizi temsil eden alana, aynı zamanda anneniz, aile büyüklerinizi temsil eden alana giriş yapıyor. Bu e, enerji. Demek ki birçok Akrep burcuna özellikle bu konularla ilgili yeni sorumluluklar, e, bazen zorlanmalar ama sonuçta e, bizleri büyüterek, biliyorsunuz Satürn e, birazcık döverek ama sonunda büyüterek, e, yeni şeyler öğreterek bu e, süreçten çıkartıyor. Aynı süreçte yirmi Aralık'ta bir de Jüpiter bu alana girecek. Jüpiter bolluk, bereket ve şansın gezegenidir. Dördüncü evinize giriyor olması yine bu konularla ilgili şanslı durumları da getiriyor olacak. Bazı akrep burçları ev alacak, bazıları yeni bir yere taşınacak, bazıları evlenecek, ailelerine yeni bir birey katılacak. Aile büyükleriyle ilgili konular, onların hayatlarıyla ilgili konular gündemlerini meşgul edeceğe benziyor. Evet, bu iki gezegen yirmi bir Aralık'ta kavuşum yapıyorlar. Kova burcunun sıfır derecesinde sabit kıran enerjisi, kuvvetli bir enerji hepimizin hayatlarında önemli döngüleri barındırıyor. Sizin de haritanızın en dip noktasında oluyor olması önemli akslarınızı, yani bir, yedi, dört, on dediğimiz önemli aksları harekete geçirecek. Demek ki hayatınızın e, kariyeriniz olabilir, e, sağlığınız olabilir, e, aileniz olabilir, ikili ilişkileriniz olabilir. Önemli süreçlerden geçiyor olacaksınız. yirmi bir Aralık'ta yine Güneş ve Merkür Oğlak Burcu'na geçiyor olacak. E, iletişimin arttığı bir süreç. Yani Merkür'ün özellikle Oğlak Burcu'nda üçüncü evde bulunuyor olması, kendi evinde bulunuyor Merkür. İletişiminizin en yüksek olduğu süreçler, yakın çevreniz, komşu ilişkileriniz, işte kuzenleriniz olabilir, kardeşleriniz olabilir. Onlarla ilgili gelişmeler, anlaşmalar, imzalar, eğitim fırsatları, seyahat fırsatları, kendinizi daha ortaya koyduğunuz süreçler, bir kitap yayınlamak istiyorsanız, bir blog yayınlamak istiyorsanız, yazı yazmak, sözlü olarak ifade etmenin ve e, ticari meselelerle ilgili başarılar kazanmanın da revaçta, gündemde olacağı süreçler olacak. Yine aynı gün Mars-Plüton karesi e, kesinleşiyor. E, Mars ve Plüton son kez Oğlak Burcu'nda kare enerjide olacaklar. Haritanıza baktığım zaman Plüton üçüncü evinizde ve Mars da altıncı evinizde. Demek ki iş hayatında, günlük rutininizde bazı böyle çekişmeli durumlara, kavgalara, gürültülere dikkat etmek gerekiyor. Anlaşmalara dikkat etmek gerekiyor. Bir imza atarken bir aksilik çıkmamasına dikkatli olmalısınız. yirmi dokuz Aralık'ta size dost enerjide Yengeç Burcu'nun sekiz derecesinde bir e, dolunay gerçekleşecek. üç dokuz hattı yine yurt dışı yabancılar, iletişim, eğitim konuları, mahkemeler, e, üniversiteler, anlaşmalar, seyahatler, tüm bu konular, yani geçtiğimiz bir ay hayatınızda neler olduysa bunlarla ilgili bir sonuç elde etme, bir karar verme enerjisiyle ayı kapatıyor olacaksınız. Evet, iki bin yirmi yılı ve Aralık ayı benden bu kadar. Lütfen YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız sevinirim. Bir dahaki yıl Ocak ayında görüşmek üzere. Sevgiler.